Merhaba millet. Nasılsınız? İyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Of, bugün boş konuşacağım ya. Sadece boş konuşacağım. Hiçbir şey yapmak gelmiyor. Sadece böyle kamerayı açıp da boş konuşmak istiyorum. Yani 19 abone olmuşuz. Bayağı kalabalıklaşmışız. Söylemesi ayıptır. Kendimi bir dünya starı gibi hissediyorum şu an. Çekmeyin arkadaşlar, paparaziler. Neyse. Yani videoyu da ahım şahımlık bir şey yapmayacağım. Zaten izlediğiniz de yok, o yüzden pek de bir çaba falan istemiyorum. Yani ne bileyim, kendimi iyi hissetmiyorum ya. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hiç kimseyle konuşmak istemiyorum. Ve içimden hiçbir şey yapmak gelmiyor bu arada. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bu videoyu çekmekteki amacım aslında zaten kimse izlemeyeceği için boş konuşmak ve birkaç ay sonra bu videomu izleyip acaba neden böyle hissediyordum diye düşünmek aslında galiba. Bilmiyorum. Ne konuşacağım bilmiyorum ben ya. Benim anksiyete benim başıma bela olacak gibi gözüküyor. Bu arada arkadaşlar hiçbir şekilde benim dediklerim ciddiye almayın. Şu an var ya, kafam 1500 gibi hissediyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbir şey yani düşünemiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Kafam çalışmıyor şu an. Yani havalar kötü. Havalar soğumaya başladı. Yani spor yapıyorum. Spor yaptığım için her yerim ağrıyor. Bugün de spor yapmak istemedim kaslarım ağrıdığı için. Onun yerine Hint şeyleri olur ya. <clears throat> Pardon. Hint şarkıları var ya böyle klipli olanlar, böyle dans ediyorlar falan filan. Onlarla birlikte onlara eşlik edip onlarla birlikte dans ederek bir sporun yerine onu yaptım ya. Çünkü hiçbir şekilde vücuduma spor yaparak şey yapmak istemedim. Böyle bir ağırlık vermek istemedim. Dans ederken de işte hem ben eğleneceğim hem mentalitem düzelecek. Öyle bir şey olacak da işte anlık düzeldi mentalitem, şu an yine yerlerde. Kimse mentalitemi sorgulamasın. Bugün cuma arkadaşlar. Cumanız hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Evet.
Bugün overthinkleme şeyim bayağı açık benim. Overthinkleme modum açık. Çünkü ay gözüm ne oldu ki? Çünkü Emre ile kavga ettim. Kavga da etmedim de küstüm. Gönlüm almadı. O da bana küstüğüm için küstü. O yüzden kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Yemek de yemek istemiyorum. Sadece domatesle lor peyniri yedim. Kilo vereceğim diye. Böyle. Arkadaşlar bir de şey diyeceğim ya. Hani böyle şeyler olur biliyor musunuz? Bazı işte kişiler var, şey yapıyorlar, böyle podcast yapıyorlar ya, böyle kendi deneyimlerini falan anlatıyorlar. Böyle birçok kişi demeyeyim de yani birkaç kişi var gördüğüm. Yani bazen izliyorum ben de. Böyle kıza bakıyorum ve diyorum ki bu yaşta sen ne yaşadın ki? Bana çok biraz yapmacık da geliyor. Çünkü mümkün değil, anladınız mı? Hani herkes bir şeyler yaşar da hani ben niye bir şey yaşamıyorum? Ben niye bir şey yaşamadım? Ya da ben aslında çok şey yaşadım. Ama içimden hani anlatamıyorum onu. Bayağı bir döksem kağıda senaryo olur bu arada. Bir dizi çıkar, <laughs> Türk dizisi. Entrika dolu bir hayat geçirdiğim için bilmiyorum ne yapacağım. Kafam çalışmıyor. Yani işte bana biraz saçma geliyor ya o podcast çekenler falan. Hani yaptıkları işe saygım sonsuz da bilmiyorum ya. Hani bana çok da bir samimi gelmiyorlar. Bu kadar şey yaşadıklarını pek inanasım gelmiyor. Bilmiyorum.
Arkadaşlar spor videosu çekelim mi ya? Ben belli bir şeyi yakalayamadım galiba ya. Bu niş meselesini falan hiç yakalayamadım. Ne yapacağım bilmiyorum. Ay. Ay. Da anlamıyor ya. Podcast yapan kızlar. Podcast yapan kızlar.